Mevlam bize cumayı ihsan eyledi. Bugün kullar Cuma günü malfiret günü gafil olan kumar bilmezler Sun şükürler olsun aşkına. Ararım daim Rabbim neredesin? Mümin olan kullarım gönlünde misin? Aşık olanlarım kalbimde misin? Olmadım esun aşkınla <laughs> elin arkadaşlar namaz kı. Yandım kül oldum esun aşkına, aşkınla yandım bilmem ne oldum Allah'ım aşkınla yandım kül oldum sevgili habibi neden aşık oldun? Yandım yandım kül oldum Allah